Selçuklu bugünkü Türk'e daha yakın gibi geliyor bana. Yani sanki bilmiyorum, hissiyatla ilgili bir şey bu. Yani pek çok işte böyle. Yani sanki Selçuklu Osmanlı'ya göre daha bir Türk öncelikli bir hanedandı diye düşünüyorum.
Bu konuya biz Türkçe üzerinden hızlıca bakalım. Türkçenin ilk kez devlet dili ilan edilmesi, on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de Karamanoğlu Mehmet Bey'in yayınladığı ferman ile gerçekleşiyor. Bu ferman, Türklüğe ve Türkçe'ye ilk kez sahip çıkıldığının kanıtı olarak tarihte yerini alır. Ancak daha sonra işler böyle gitmemiştir ve Karamanoğlu Mehmet Bey vefat ettikten sonra Karamanoğulları resmi dil olarak Türkçeyi değil, Farsçayı kullanmaya başlamışlardır. Osmanlı Devleti'ne baktığımızda Türkçe neredeyse tüm yazışmalarda resmi dil olarak kullanılmıştır. Ayrıca Türkçenin gelişimi açısından bir bilim ve devlet dili olmasının en önemli destekleyicisi Osmanlı olmuştur. Nitekim dört Kasım bin yedi yüz doksan altı yılında A B D ve Osmanlı arasında imzalanan Trablus Antlaşması, Türkçe metin üzerine yazılıp imzalanmıştır. Ve bu anlaşma Amerika tarihinde ilk defa yabancı bir dil ile yazılmış tek anlaşmadır. Kısacası Osmanlı Devleti Türklüğe ve Türkçe'ye önem vermiş ve halkı da bu konuda teşvik etmiştir. Fakat bu kesinlikle Selçuklu Devleti'ni bu konuda eksik görme anlamına gelemez. Zira Selçuklu olmasaydı Osmanlı da olmazdı.